Hocam gusül abdesti sırasında idrar gelirse gusül bozulur mu diye sormuşlar.
Şimdi hades dediğimiz iki şekildedir. Esgar hades, ekber hades. Hades manevi pislik. Yani kişinin abdestsizliği veya cunupluluğudur.
Evet. Hı hı.
Abdestsizlik halinde esgar, ufak olan hades, cunupluluk ise büyük olan hades.
Büyük.
Hadese ekber dediğimiz tabir.
Evet.
Abdesti bozan durumlar farklıdır. Cunupluluğu gerektiren durumlar farklıdır. Dolayısıyla bir insan cunup iken yıkanma esnasında abdestsizliği gerektiren bir takım eylemlerde bulunacak olursa onun sadece abdesti bozulur. Yoksa gusül abdesti bozulmaz.
Evet.
Yani varsayalım bir insan gusül abdesti aldıktan sonra affedersiniz bevledecek olsa veya bir yerinden kan gelecek olur ise bu kişinin abdesti bozulur, guslü bozulmaz.
Evet.
Aynı şekilde gusül abdesti alma esnasında bu işlemler yapılacak olursa da yine onun guslünü gerektiren bir durum değil, abdesti bozan bir durum olacağı için guslüne bir halel gelmeyecektir.
Hmm. Evet.
O yüzden e, yıkanırken, işte vücudunu keselerken vücudundan kan geldi, o zaman guslün bozuldu şeklinde değerlendirilmez. Çünkü idrardan bahsetmiyorum. Yıkanan kimsenin yıkanma anında e, idrar yapması doğru bir şey değildir. Yani böyle bir misal vermek o yüzden istemedim.
Evet.
E, uygun değildir. Unutkanlığa sebebiyet vereceği kitaplarımızda mezkürdür. E, o mahallin necis olmasına, pis olmasına da etkendir. Dolayısıyla bu doğru bir şey değil. Evet. Ama varsayalım vücudunuzdan kan gelecek olursa veyahut da affedersiniz yerlenecek olursanız bu sadece abdestinize etki yapar, guslünüze etki yapmayacaktır. Gusül abdesti almasına mani bir durum yok. Ha, sadece o olaydan sonra e, gusül aldıktan sonra o olay olmuşsa veyahut da gusül esnasında o olay olmuşsa ve abdest uzuvlarını da daha sonra yıkamayacağınız bir bölüm kalmışsa hmm.
Evet.
o zaman bir daha abdest almanız gerekecektir.
Evet.
Yani misal verecek olursak işte abdest uzuvlarınızdan ellerinizi, yüzünüzü, başınızı, ayaklarınızı yıkamıştınız da vücudunuzun her tarafını yıkama esnasında bu olay oldu.
Evet.
Ee, ondan sonra vücudunuzun diğer bölümlerini yıkadınız ama ellerinizi, yüzlerinizi, ayaklarınızı bir daha iade etmediniz. Hmm. Gusül abdestiniz vardır ama normal abdestiniz olmayacağı için abdestinizi alıp onunla namaz kılabilirsiniz.
Normal abdestimiz yok. Evet hocam, bir başka sorumuzla devam ediyoruz.